Evet dostlarım. Orman Meleği evimizden sevgiler, saygılar. Evet çocuklar. Mutlu muyuz? Artık güneşi de gördük. Mamanız var. Ağacımız çok güzel. Evet, az da olsa orada 3 tane kulübemiz var. Anam suyu ne yaptınız? İçine ot sokmuşsunuz. Sıpalar size. Eşek sıpaları. Sıpalar size. Evet dostlarım. Korsan ve yavruları. Sıpalar size. Ne haber? Şöyle eşekler. Evet. Suyunuz tertemiz. Mamanız bol. Orada bir evlat yatıyor. Şşt, lan sıpa seni. Korsan. Mişa ne haber? Hev, hev, hev. Ali Osman. Ali Osman senin suyun var. Maman da var. Mişa senin. Evet, senin de maman suyun bol, tertemiz. Sıpalar. Sıpalar size. Sıpalar size. Siz su mu içiyorsunuz? Afiyet olsun. Oh, suyunuz bol bol tertemiz. Mamanız bol bol tertemiz. Başka bir şeyiniz var mı ya çocuklar? He? Şşt, çocuklar. Çocuklar merhaba. Mamanız var. Evet, eşim de temizlik yapıyor. Ben suları mamalarını verdim. Orman Meleği Huzur Evi gerçekten şu an gayet çok iyi. Ama dostlarım kulübelere ihtiyacım var acil olarak dostlarım. Ormandan kurtardığımız 63 can var burada. Ve kulübe sayımız şu anda 6, 9, 10 tane şu anda. 63 canın 10 tane yuvası var. Bilginiz olsun dostlarım. Sizleri seviyorum dostlarım. Sevgiler, saygılar, ısmarladık.